Bir son yapayım, tamam.
Hı hı.
Tamam. Koç.
Tamam.
Koç Holding yine bakın neye benziyor bu? Şişeyle Turkcell'in arasında bir grafik. Tamam mı? Gene harika. Böyle yani Koç grafiği şunu söylüyor yatırımcısına. Bana ne piyasadan? Bana ne piyasadan diyor. Ben diyor, bakın gene grafiği geriye çekelim. Bakın görüyor musunuz? Grafiği size geri çektim. Paranın ayak izini gösteriyorum. Ne yapıyor? 89 kırmızı 144 günlük hareketli ortalama. Bu hareketli ortalamalara geldikçe bak burada 89'dan sektirmişler. Burada 89'dan sektirmişler. Burada 144'e kadar indirip kaldırmışlar. Şimdi neredeyiz? Bakın 89'un üstünde aynı zamanda beyazla gösterdiğim yatay trendin trend desteğinin üstünde böyle kendi kendine piyasadan gelecek refleksi bekliyor. Tamam mı? Dolayısıyla Koç Holding 72.95 ana destek, 72.95'lerin üstünde kalmaya devam eden ana sürecin yani kısa vadeli sürecin hedefi ise bakın yukarıda iki kere onaylanarak bizi bekleyen 89.80 seviyesi ise 89.80 seviyesi ise 72.95'lerin üstünde kalmaya devam eden Koç'un kısa vadeli hedefi olmaya devam edecektir. Hocam ya koskoca Koç'a gidip de 89 TL hedef mi biçti? Hayır. 72.95'in üstünde kaldıkça 89.80'i kısa hedef dedim. Dikkat. 89.80'in üstünde kapanış verirse yapacağınız şeyi de biraz önce birçok grafikte anlattım, yine anlatayım. 89.80 eksi 72.95 ne eder?
Hemen hesaplıyorum tekrar.
16 mı? Aşağı yukarı.
88.90 eksi
89.80 eksi 72.95.
Hemen hesaplıyorum.
16.
16.85.
Tamam. 16.85.
Hı hı.
89.80'in üstünde artı 16.85'i koyarsanız alın size katlama hedefi. Tamam. Hatta size bakın gelin hadi bir de eğitim tadında başka bir şey anlatayım. Dicle sen de o arada çıkarttığın rakamla 89.89'u toplasana. Ben şimdi bakın yatırımcılara bir matematiği ispat edeceğim. Ondan sonra
89 85
89.80 ile 16.80'i topla.
Hı hı.
Bana söyleme rakamı.
Tamam.
Bak tamam mı? Alın size Fibonacci gerçeği.
Hı hı.
Bekleyin. Senin söyleyeceğin rakama çok yakın bir rakam çıkartacağım şimdi.
Öyle.
Söylüyorum. 106.6.
112 TL'de Fibonacci hedefi var.
Hı hı.
Yani 89.80'i geçerse Koç Holding'in hedefi 106 ve 112'ler olacak. Bu kadar basit.
Peki. Çok çok teşekkür ederim Selçuk Bey.
Yani rica ederim.
Buyurun.
Yani elimden geldiğince anlatmaya gayret ettim. İşte sürçülisan ettiyse affola diyelim.
Estağfurullah.
Yatırımcılara bizi dinledikleri için teşekkür ederim. Senin zamanın var.